Azerbaycan resmen D sekiz üyesi oldu. Gelişen sekiz ülke D sekiz teşkilatına oy birliğiyle kabul edildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, örgütün gelişmesi ve dayanışmanın güçlenmesi için her türlü çabayı göstereceklerini söyledi. Türkiye'ye teşekkür etti.
Mısır'ın başkenti Kahire'de gelişen sekiz ülke D sekiz teşkilatının on birinci zirve toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda bir süredir gündemde olan Azerbaycan'ın teşkilata üyeliği oy birliğiyle kabul edildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, D sekize katılımları dolayısıyla destek veren üye ülke liderlerine teşekkür etti. Türkiye'nin girişimiyle kurulan D sekizin ilk kez genişleme kararı aldığına dikkat çekti. Aliyev, bu bizim için gurur kaynağıdır. Azerbaycan'ın adaylığına destek verilmesi, halklar arasındaki samimi dostluk ve işbirliğini simgelemektedir, dedi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Aliyev, örgütün gelişmesi ve dayanışmanın güçlenmesi için her türlü çabayı göstereceklerini söyledi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada da D sekize üyeliğin Azerbaycan'ın uluslararası dünyada artan nüfuzunun ve duyulan güvenin açık örneği olduğu vurgulandı.